Evet dostlar, prenslere layık denemediğiniz yeni bir bahis sitesi, yeni bir deneme bonusu. Gün geçmiyor ki bu kardeşiniz sizin için önce bir yeni deneme bonusu, önce daha doğrusu yeni bir bahis sitesi, sonrasında bir yeni deneme bonusu buluyor. Bu da sizin kesinlikle denemediğiniz anlamına geliyor. Hiç uzatmadan hemen promosyonlar bölümüne geliyorum. Birçok hoş geldin kayıp bonusu ve yatırım bonusunun dışında arkadaşlar tam bu göbekte gördüğünüz gibi ister kasinocular için DDD 75 free spin, betçiler için de tam tamına 100 TL'lik bir free bet deneme bonusu var arkadaşlar. Bu yatırım veya çevrim şartı gerektirmeyen deneme bonusundan faydalanmak için ne yapıyoruz? Sadece Prensbet'e üye olmanız yeterli dostlar. Gerisi sizde dostlarım. Şansınız bol olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki yeni deneme bonusu aramak zorunda kalmayın arkadaşlar. Yani ben sizin için zaten arıyorum. Siz niye bir daha uğraşıyorsunuz ki? Bakın dalganıza. Hadi eyvallah.